Koruyan anayasa, uluslararası sözleşmeler ve kanunlar tahtında hareket ettiğim takdirde hiç kimse benim hakkımı, hürriyetimi kısıtlayamaz. Kişi hürriyeti ve güvenliği hakkı. Şimdi ben soyut konuşmuyorum. Bak hodri meydan diyorum.
Ama yalnız hocam bir şey diyeyim. O bir yazı değil, toplu bildiri.
Bir saniye. Bir saniye.
Yazı değil o.
Adı bildiri.
Toplu bildiri.
Bak adı bildiri değil, muhtıra bu.
Toplu bildiri.
Bak bunun başında muhtıra yazıyor diyelim.
Muhtıra.
Muhtıra.
Yazı değil. Yazı dediniz de yazı değil o.
Yok ya. Şimdi Cem Bey'in dediğine gidiyorum ben. Bu bildiri. Bu bir muhtıra. Muhtıranın iki anlamı var hocam bilir. Birisi uluslararası hukukta memorandum, nota, uyarı dersiniz. Devletler arasıdır. Hukukta da hatırlatma metni denir buna. Uyarı yazısı denir. Bu geçmişte olmuştur. Türkiye Cumhuriyeti'nin o rahatsızlıkları, geçmişi, askerlerin sicilleri konusunda yaşanan sorunların bilincinde bir insan olarak konuşuyorum. Ama Türkiye Cumhuriyeti'nde devlete, güvenliğe sahip olalım derken özgürlükleri göz ardı etmeyecek bir biçimde biz daha fazla demokratikleşme ve hukukileşme için yola çıkıp FETÖ döneminin kötü anılarını, kötü tecrübelerini bir kenara bırakmak suretiyle hareket etmeye söz vermiş bir milletin evladıyız. Evlatlarıyız. Ben de diyorum ki bir müsaade et Cem Bey, rahatsız olma bir saniye.
Hocam o zaman bir saniye. 12 Mart 1971'de o zaman 5 tane general bir araya gelip bildiri verdi.
Ben seni hedef alarak konuşmuyorum.
O da bildiri o zaman.
Ben müsaade eder misin? Müsaade eder misin? Ya kimse insanların ne konuşacağına, toplu mu, tek başına mı konuşacağına, bildiri, açıklama yapıp yapmayacağına karar veremez.
12 Mart 71'de olur mu ya? Asker haddini bilecek hocam. Asker haddini bilecek. Emekli asker haddini bilecek. Hükümete muhtıra veremez.
Siz suçta ve cezada kanunilik prensibinin üstünde bir insan değilsiniz.
Hükümete muhtıra veremez. Toplu bir araya gelip 104 kişi bir araya gelip hükümete muhtıra veremez.
Siz anayasanın ve kanunun üstünde bir insan değilsiniz.
Veremez, veremez, veremez.
Siz insanları yaftalayamazsınız.
104 kişi veremez.
İnsanların suçsuzluk, masumiyet karinesini bir kenara koyamazsınız.
Tutuklanmaları şarttır onların. O zaman 12 Mart'ta 5 kişi bir araya geldi, muhtıra verdi.
Siz anayasanın, kanunun üstünde değilsiniz Cem Bey.
Olur mu öyle şey? Olur mu?
Lütfen yapmayın bunu.
12 Mart 1921'de 71'de o zaman 5 asker bir araya geldi, bildiri yayınladı.
Hukuk ve adalet bir gün size de lazım olacak. Yapmayın.
Olur mu böyle?
Yapmayın.
Kim bunlar? Hükümete muhtıra veriyorlar ya.
İnsanları, bir saniye devam edeyim.
Kanal İstanbul diyor, Montreux diyor.
Tabii tabii.
12 Mart 1971'de 5 asker bir araya geldi.
Peki. Peki bağırmadan
Komutan muhtıra verdi. O zaman o da
Devam
konuşalım şöyle.
mı bildiri?
edeyim.
Tamam
O da mı bildiri?
Müsaade edin.
Olur mu öyle şey ya?
şunu netleştirelim.
Asker haddini
Bakın ben şunu söylemiyorum.
Şunu
bilecekler ya.
Müsaade.
Ersan Bey.
Ben susayım konuşsun.
Tabii tabii yo sizde.
Hayır, cevap veriyorum size.
Şunu ne?
Böyle cevap olmaz. Kesiyor beni.
Yani.
Yok tabii
Ben de keseceğim onu. Bak biraz sonra konuşmaya
Hayır, araya giriyorum.
tamam peki.
başladığında yemin ediyorum
Gir hocam, gir.
Tamam peki.
gireceğim, keseceğim.
Tamam.
Gir. Gir hocam.
Peki şunu netleştirelim.
Onu iyi yaparım ben. Biliyor kendisi, polemikçiyimdir.
Şunu netleştirelim.
Yani polemiğe girerse polemiğe polemikle cevap veririm.
Cem Küçük neden muhtıra diyor? Siz niye muhtıra değildir diyorsunuz?
Tamam.
Yani izleyicilerimiz de anlasın.
Söyleyeyim bir saniye. Sözüm bitmedi.
Tabii tabii buyurun.
Şimdi ben tekrar söylüyorum. İzleyenler, dinleyenler de kızabilir. Kanundan, kitaptan konuşuyorum ve hodri meydan diyorum ben. Ben bir şey demiyorum. Ben kanundan, kitaptan konuşuyorum. Şimdi siz Ben katılımcı demokrasiyi anlatacak değilim burada. Temsil demokrasiden çıkıldığından, 21. yüzyılın 3. 10 yılında çoğulculuktan değil, efendim işte çoğunlukçuluk tartışmalarından bahsedecek değil. Onlar benim işim değil şu anda. İşin siyasi kısmında süre vermeyeceksiniz zaten. Ya gözaltı meselesine gelelim. Gözaltı. Kişi hürriyeti ve güvenliği hakkını kısıtlıyorsunuz. Gözaltı nerede düzenlenmiş? Anayasanın 19. maddesinde, İnsan Hakları Avrupa Sözleşmesi'nin 5. maddesinde, Ceza Muhakemesi Kanunu'nun 91. maddesinde. Elinizi vicdanınıza koyun. 91. maddeyi ve 90. maddeyi açın okuyun. Yakalamayın. Suçüstü hali varsa, suçüstü halinde, suçu işlediği sırada, hemen o sırada, hemen yanında takiple yakalarsan bir kişiyi, yakalama sonrası Cumhuriyet Savcısına veya Başsavcısına ulaşıp biz suç üstünde birisini yakaladık ne yapalım dersin. O da der ki bana mevcutlu getir. Ya da ikmal et. Evrak tamamla, bana evrak gelsin. Şimdi ben tekrar soruyorum. 145. maddede Ceza Muhakemesi Kanunu'nda davet var.
Selam hocam, geleceğim. Bir itirazınız var muhtemelen.
146. maddede 146.
Geliyorum. Geliyorum.
maddede zorla getirme var. Ya kardeşim bir saniye.
4 kişi çağırdılar. Davet usulü çağırdılar.
Ya bir saniye müsaade edin ya.
Çağırdılar hocam.
6 kişi sabah 6'da
Bir müsaade edin ya. Bir müsaade
Tamam hak
gözaltına alındı ev
edin ya.
ettiler.
baskınıyla.
Bu millet, bak bu millet bizi seyredenler, dinleyenler hukuka aç insanlar.
Elebaşısın. Elebaşısın.
Bunlar hukuku, kanunu, kitabı kişilere özel, olaylara özel değil. Herkese nasıl uygulanacağı yönünde bilmek istiyorlar. Biz de şöyle söyleyeyim, Selam Hocam da dahil. Bizler son nesiliz, son kalıntılarız bu konularda. Gelip buralarda anlatabilen. Onu size söyleyeyim. Bizleri de bir gün bulamadığınızda kimlerin burada size hukuku nasıl anlatacağını göreceksiniz.
Allah korusun hocam, niye bulamayalım?
Ben size söyleyeyim.
Anlatıyorsunuz hocam hukuku, yapmayın yani.
Bizim bahsettiğimiz hukukun evrensel ilke ve esaslarıdır. Sabahtan akşama kadar değişen değil. Kişiye göre değişen değil. Kişi önüme o geldiği için ben ona öyle buna böyle konuşmam. Diyorum ki kardeşim, gözaltına alma tedbiri hatalı. Hatalı ya. Çünkü biz bunu örgüt suçlarında duyarız. Hatta deriz ki ya örgüt üyeliğinde eğer kişinin faaliyet suçu veya faaliyet suçuna teşebbüsü yoksa onu da bu şekilde alma. Örgütten derler ki efendim eş zamanlı yaparız biz bu işi, kanuna da aykırı olduğunu biliyoruz ama örgüt mensupları birbirlerine haber vermesin. Ya kardeşim burada 104 kişiyle alakalı zaten bu bildiri, açıklama, muhtıra adına her ne derseniz deyin. Bununla ilgili basit şüpheyi de siz tespit etmek suretiyle Ceza Muhakemesi Kanunu 160. maddesine göre soruşturma başlattınız mı? Davet et ya. Sabah vakti alma ya. Biz şunun peşinde değil miyiz Türkiye Cumhuriyeti'nde?
İdari karar devletindir.
Hukuk devletinin peşinde değil miyiz?
Ersan hocam, bir son dakika okumam için bana müsaade eder
İdari kararlar devletindir.
Türkiye Cumhuriyeti'nde hukuk devletinin peşinde değil
misiniz? Bir saniye.
Mahkemeye hukuk verir, idari kararları devlet verir.
miyiz? Biz
Suriye'de bir son dakikamız var Ersan.
Biz şimdi
Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız.
Hukuk güvenliği hakkı deriz. Hukuk güvenliği hakkı hatta kamu otoritesi, kamu otoritesine yakın olanlara değil, esas olarak kamu otoritesine karşı onlara muhalif, eleştirenlere daha fazla lazım olur. Hukuk devletleri zaten bunları sağlamak suretiyle standartlarını yukarı götürürler. Ben şu rahatsızlığı anlıyorum. Bu Gezi döneminde oldu. Ondan sonra çıktı. Boğaziçi'lilerde oldu. Şimdi oldu. Deniyor ki kardeşim biz zerre miskal rahatsızlıklara daha fazla büyümesine izin vermeyeceğiz. O zaman oturup şapkayı koyacaksınız. Olağan hukuk düzeni, olağanüstü hukuk düzeni. Olağan hukuk düzeninde bu derken Fransa'yı, Almanya'yı, orayı burayı eleştirirken, bizim daha üstün olduğumuzu söylerken insanların sahip olduğu hak ve hürriyetlere saygı duyacaksın, onlara bağlı kalacaksın. Bak bunu niye söylüyorum? Yine herkes için konuşuyorum. Kardeşim Türk Ceza Kanunu'nun 213 ila 218. maddelerinde kamu barışına karşı suçlar düzenlenmiş. Cem Bey kardeşim de baksın. 218.
Baktım hocam.
maddede der ki haber verme veya eleştiri maksatlı olan düşünce açıklamaları suç olmaz, kamu barışını ihlal etmez.
Hocam o eleştiri değil. Muhtıradır o ya. Bak profesör doktor size bir şey diyeyim bakın. Özür dilerim.
Selami Hocam söz istiyor.
Bu bakın bir şey
Tamam bir şey diyeyim.
Ersan Hoca müsaade et de
söyleyeceğim.
Ali Fuat Başgil'in
Cem Bey
yarım saat.
size bir sözünü hatırlatabilir miyim?
bir müsaade et de bitireyim ya, saçımı yoldurma bana bir saniye
Tamam.
Ali Fuat Başgil'in
ya.
Ersan Hocam bir de bitirin.
sözünü hatırlıyorum.
Ya kesme benim sözümü ya.
Sürelere dikkat edelim.
Asker topluca bir araya gelip bildiri yayınlıyorsa bunun adı darbe girişimidir.
Ya kesme benim sözümü ya. Ya benim sözümü kesme ya. Benim sözümü kesme ya.
Bir dakika. Ersan Bey bir de bitirin. Süre bakımından adil
Hayır hocam en çok siz konuşuyorsunuz.
Tamam, şunu
Şey değil.
olmam lazım.
söyleyeceğim size.
Bizim itiraz hakkımız olacak size.
Ya ama böyle itiraz olmaz ki, sen beni sabote ediyorsun.
Olacak tabii ki. Bir saniye.
Sabote etmiyorum hocam.
Ersan Hoca konuşma hakkına da riayet edelim.
Sabote ediyorsun. Ama sabote ediyorsun.
Ama konuşma hakkına hukukçu olarak.
Çünkü ben insicamım bozulup söylemek istediğimi unutuyorum.
Merak etmeyin Selami Hocam. Ben onları ayarlayacağım.
Ve diyorum ki kardeşim şöyle söyleyeyim size.
Geçen gün siz de çok girdiniz. Siz beni trollemeyin dedim size hatta.
Şöyle söyleyeyim size. Eğer eleştiri maksatlı olanı aşmışsa kanunilik prensibi karşısında sen dersin ki bu tehdit. Sen dersin ki bu kamu barışını bozan bir suç. Gözaltını geçtim, o usul kuralı. Biz sözde Ergenekon balyoz dönemlerinde gördük, bu sıralarda bize akıl öğretenler dedi ki efendim esas için usul feda edilir. Vesayetçi rejimi biz böyle tasfiye edeceğiz, sonra kendileri tasfiye oluyordu.
Esasdan kaçıyorsunuz hocam.
Ha, hiç kaçmıyorum.
Bu muhtıradır.
Devam ediyorum.
Askerler bir araya gelip bildiri veriyorsa darbe girişimidir.
Devam ediyorum, müsaade et bitiriyorum.
O hocaların hocası Ali Fuat Başgil söylüyor.
Tekrar söylüyorum. Tekrar söylüyorum.
Hocaların hocası söylüyor.
Bu metin içinde, bu metin içinde hukuka aykırılık bulabilirsin.
O bir darbe girişimidir o.
Rahatsız edicilik bulabilirsin.
E hocam?
Hoşnutsuzluk bulabilirsin. Ama eğer bir suç olup olmadığını arıyorsan ceza kanununda birebir karşılığını bulmak zorundasın.
Onu mahkemede göreceğiz.
Bulmazsanız bakın, bulmazsanız suçta ve cezada kanunilik prensibinin olmadığı Rusya'da bir dönem böyleydi, şöyleydi.
Nasıl olmaz hocam? Yapma Allah aşkına. Endişeyle izliyoruz, bakıyoruz, rahatsızız.
Konuşurdu, söylerdi.
Bir cevap verebilir miyim kurban?
Son cümlemizi alalım.
Söylediği, konuştuğunun suç olmadığını, eyleminin suç teşkil etmediğini zannederdi.
Hayır Selami Bey'e geçeceğim. Bekliyor diğer konukları.
Ertesi gün gözaltına alınırdı.
Tamam.
Başka bir şey söyleyip
Hocam gece uzun, gece
Ya
bitireceğim.
uzun konuşacağız.
ama hayır.
Bir saniye.
Ersan
Şunu da söyleyip
Abi bu şekilde
Hocam gece uzun
bitireceğim.
olmaz ki yani.
diğer konuklarımız bekliyor. Siz de alınganlık yapmayın Selami Bey, geliyorum hemen.
Müsaade eder misin? Şu Sayın Cumhurbaşkanı'na kadar insanların merakını celbetmedi.
Sayın Akşener'e de bu yönden kırgınım ben. Ben kırgınım vatandaş olarak. Çünkü siyasi olarak söylediğiniz bir söz diğer söylemek istediklerinizin önüne geçtiğinde o ikinci açıklamayı yapmak zorunda kalırsınız.
Biz minnettarız.
Efendim kamu görevlilerinin zevzekliklerine niye gereği yapılmadı dersiniz.
Doğru.
Bunu niye söylüyorum? Şu söylenmedi.
Böyle söyledi yani ona doğru.
Ya iki hususa dokundu bunlar. Montreux için hiçbir şekilde müzakereye girilemez. İkincisi de Türk Silahlı Kuvvetleri'nde hala şu anda yargının ve kolluğun üzerinde kalmış FETÖ'nün mahrem imam yapılanması askeriyede çözülemiyor ya.
Ya her gün
Hala çözmekte
Peki.
yapma hocam.
zorlanıyorlar.
1100 kişi gözaltına alındı ya.
Bunları ayrıca konuşacağız. Bunları
Yapma
Böyle bir
ayrıca
hocam.
şekilde
konuşacağız.
Haber sunuyorum. Her gün 1100 kişi gözaltına alındı bir ayda ya.
siz geçmiş ızdırabı yaşamışken bu bildiride bunu işaret eden insanları şu söylediklerini bir kenara koyup da efendim bu bildiridir, muhtıradır demek suretiyle kanunda karşılığı yoksa bu insanların
Her gün yüzlerce kişi gözaltına alınıyor. Yapmayın ya. Ya ama yalan bu. Ya Kübra Hanım bu yalan ya. Bu yalan yahu. Ya her gün hocam bak yanlış bilgi veriyorsun. Hocam yanlış bilgi
Geliyorum Selam.
cezalandırılmasını burada suçsuzluk masumiyet karinelerine saygı göstermeden nasıl savunursun ya?
veriyorsun. Yanlış bilgi veriyorsun ya. Hocam yanlış bilgi veriyorsun. Her gün
Tamam peki.
Olur mu böyle bir şey ya?
yüzlerce kişi gözaltına alıyor FETÖ'den. Serdar Atasoy bulundu.
Senin istediğin gibi konuşmak zorunda mı insanlar ya?
Nuri Can Kıymaz bulundu.
Geliyorum.
Yüzler.
Böyle bir dünya var mı?
Ya hocam her sabah yüzler, bir saniye.
Cem Bey geleceğim. Cem Bey geleceğim. Ersan Hocam geleceğim.
Her sabah yüzlerce kişi FETÖ'den
Selam Bey.
Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız.